Hocayı bu kadar kabullenip de onun dediklerine teslim olmak hakikaten kolay bir şey değil. Ama sağ olsunlar e, o konuda aramızda hiçbir problem yok. Ben şimdi onlardan kusura bakmasınlar. E, bu T R T bizi tezgaha düşürdü. Tam kafamın yanına koymuşlar mikrofonu. Ona küfür, bunu kıyamet. <laughs> E, bizi rezil kepaze ettiler gene millete.
Estağfurullah hocam o.
Çocuklarımdan özür diliyorum. Yani o küfürler iki, onlara kulak asmayın.
Maç esnasında olabilecek
Yani.
Ya futbolun küfüründen bir şey olmaz ya.
şeyler hocam bunlar. Herkes sinirleniyor yani.
Futbol zaten herkes küfür etmeye geliyor.
Gergin bir ortam.
Bize de yansıdı artık yani.
Öyle tabii yani. Biz Yılmaz Vural'ı yıllardır tanıyoruz.
<laughs> Yani kusura bakmasınlar.
Tabii onun içinde kötülük olmadığını da biliyoruz.
Yani, yani ağzımızla, ağzımızla.
O e, belki bir Yılmaz Vural rengi işte e, her yerde Yılmaz Vural'ın bu denli sevilmesinin e, bu içtenliğinin payı var.
Evet. Bizim Musa, Musa Çözen diye bir yönetmen vardı.
Evet.
Tanırsın Musa.
Evet tabii tabii Musa abi tanırız.
İkimizin küfürü kimseye dokunmuyor.
Evet, aynen.
<laughs>
O da çok kötü. <laughs> Evet.
Etmezsek millet diyor, bunlar rahatsız mı, başımı ağrıyor, ateşi mi var diyorlar ya.
Şimdi küfür bazılarının ağzına yakışır.
<laughs> Yani tabii hoşgörü davranması gerekecek bir şey değil ama e,
<laughs> Yani o tür insanlar hoş bir şey değil ama oradaki niyet önemli. Onu biz de tabii yıllardır Yılmaz Vural